Minyonlar doldu.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı?
Özür dilerim.
Benden başka?
Halledin. Teşekkürler. Sadece geriden oyna.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Beni översen seni affedeceğim.
İlk kan.
Yardımsız
Skordu. Toplan.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Geri çekil. Tamam.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Dikkat edin.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Düşman kayıp.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Geri çekil. Düşman katledildi.
<laughs> Havasız mı kaldın?
Rakip seviye 4 oldu.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Rakip seviye 4 oldu.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Denizlerin gazabını hisset.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi. Harika oyun. Harika oyun.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Geri çekil. Minyonları kesmemi bekle. Geri çekil.
Beni översen seni affedeceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Seri katil. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Toplan. Tamam.
<laughs> Daha güzel bir...
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Düşman katledildi. Teşekkürler.
<laughs> Havasız mı kaldın?
Takımın bir kule yıktı.
Denizlerin gazabını hisset.
Seri katil. Anlaşılmaz. Buraya kadar.
Hep hazırlanırdım yeni hayatıma.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Düşman katledildi.
Yardımsız skor.
Geri çekil.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda. Beni översen seni affedeceğim.
Seri katil.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Kana susamış.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Takım arkadaşın katledildi.
Harika oyun.
Harika oyun.
Ha! Dikkat edin. Düşman kayıp.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka? <laughs> Havasız mı kaldın?
Geri çekil.
Düşman katledildi. Kana susamış. Teşekkürler. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
Lord'u indirelim.
Takımın bir kule yıktı. Kaplumbağaya saldır.
Beni översen seni affedeceğim.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağaya saldır.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Saldır!
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Geri çekil. Saldır!
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Toplan! Takımın bir kule yıktı.
Denizlerin gazabını hisset.
Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı.
Süper hasar. Süper şifa.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça.
Saldır! Geri çekil. Açtı.
Anlaşıldı.
Ah.
Saldır!
Oyun bozan.
Düşman ezip geçiyor.
Rakipsiz güç.
İyi oyundu.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı?
Saldır!
Benden başka? <laughs> Havasız mı kaldın? <laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Denizlerin gazabını hisset.
Ancak şifa. Toplan!
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Toplan!
<laughs> Havasız mı kaldın?
Toplan! Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
2'de 2.
Lord'u indirelim.
Anlaşıldı.
Toplan!
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki. <laughs>
Lord'a saldır.
Daha güzel bir kraliçe var mı?
Toplan!
Benden başka? Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Toplan!
Benim dışımda.
Denizlerin gazabını hisset.
Buraya kadar. Toplan! Kana susamış. Kuleniz takımın lordu katletti.
Beni översen seni affedeceğim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir kule yıktı. Takımın bir kule saldırı altında. Durdurulamıyor.
Anka infaz.
Özür dilerim.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Takım arkadaşın takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Süper kontrol.
Geçti. 2'de 2. 3'te 3. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.